İlk bakışların bana nasıl heyecan verdiyse seni sevdiğimi de bu şekilde anlatmak, haykırmak istiyorum. Sen benim arkamdaki dağım, başımı koyabileceğim ömrüm, sırdaşım. Kimseye söylemediğim sol yanım. Beni ben yapan, beni özüme döndüren. Hayatım, hayatımı güzelleştiren, ömrümü katılan rengim, yoldaşım, en özelimsin. Seni çok ama çok seviyorum. Boşluklarımı dolduranım, üzgün yüzümü güldürenim, sığınabilecek tek limanım. İyi ki varsın. Seni çok çok seviyorum. Yaşadığım her şeye rağmen iyi kimsin. Çünkü seni çok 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 seviyorum. Sonsuza kadar seveceğim, bir tek senin için ağlayacak gözlerim. Sabahın ilk ışıklarında bir tek senin için atacak kalbim. Bir tek senin için akacak damarlarımdaki kan, ömrüm, huzurum, dünyam, aşkım, her şeyim, sevdam, mutluluğum, hayatım. Seni çok ama çok seviyorum. Seni çok çok seviyorum. İyi ki varsın hayatımda. İyi ki varsın benimsin. İyi ki, iyi ki benim canımsın. İyi ki tek benim aşkımsın. Çünkü seni çok, çok seviyorum. Çok seviyorum. Gül nenem benim. Senin benim hayatım, ömrüm, gülümsün. Solmayan gülüm, ömrümsün. Seni çok seviyorum bir tanem.